Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Konya ili Ereğli ilçesi Kuzukuyu Mahallesi Muhtarı İsmail Karpuzcu ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kaç dönemdir muhtarız?
İkinci dönem, iki dönemdir yani.
İkinci dönem seçildiniz.
Seçildik.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız İsmail Bey bu köyün hem son köy muhtarı. Köylerin tüzel kişilikleri kapatıldığı için mahalleye dönüştü. Kuzukuyu Mahallesi'nde ilk muhtar olarak seçildi ve tarihe geçti. Toplamda ikinci dönem muhtar seçildi. Karşınızda son seçimlerde kaç aday çıktı efendim?
Bir aday çıktı.
Kaç oy farkla seçildiniz?
İki oy farkla seçildik.
İlk oy kritik. Bu dönem hizmet almamız lazım değil mi efendim?
Kritik, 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 ha, kritik.
Evet. O zaman soruyoruz size. Birinci dönemde hangi hizmetleri yaptırdınız efendim? Halk sizi ikinci dönemde tercih etti.
Birinci dönemde yıllardır özlemini çektiğimiz Ereğli suyunu getirdik. En büyük başarımız o.
Şu anda içiyor sayın izleyiciler.
Ha, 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 Ereğli suyunu getirdik.
İvriz suyu, İvriz'e de yeri gelmişken söylemek istiyorum.
Ha.
Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızın İvriz'in suyun çıkmış olduğu yeri görmeye davet ediyorum.
Ne yapıyorsun Emine?
Milattan önce 800'lü yıllarda yapılan, kayaya yapılan kabartmalar çok harika.
Ne kızım?
Artı su buz gibi. Mutlaka gelip orada ailenizi, çocuklarınızı bir görmenizi tavsiye ediyoruz. Ereğli'nin halkı da çok misafirperver, cana yakın. Buradan tüm Ereğli vatandaşlarımıza ve özellikle muhtar arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Araştırmacı gazeteci olarak bizi çok güzel ağırladılar. Misafirperverliğin en güzel örneklerini gösterdiler. Evet muhtarım, suyu getirdiniz. Başka efendim?
O zaman su geldi işte. Bu şimdiki dönemde de en büyük sorunumuz yoldu zaten.
Evet.
Yol. Yol yapılıyor.
Çalışma yapılıyor.
Yol yapılıyor.
Şu anda çalışmalar devam ediyor sayın izleyiciler.
Devam ediyor. En büyük bizim burada elektrik sıkıntısı vardı.
Evet.
Ereğli'den Akyük köy mahallesinden direkt buraya elektrik geliyor. Direklerimiz dikildi.
Evet.
Direklerimiz dikildi. Yakında teller çekilir. İşte bir yere kadar faaliyete geçer. En büyük sorunlarımız buydu. Köyümüzün içinin yolunu yaptırdık bu sene.
Evet.
Tüm köyler, köy içi yolları. Hizmetimiz geliyor yani şimdi büyük şehir park yapıyor, büyük park yapıyor.
Park mı yapıyor?
Evet, altyapısı yapıldı, üstüne getirip koyacaklar.
Çok güzel.
Gördünüz mü bilmiyorum herhalde.
Evet sayın izleyiciler, biz buraya yapılan parkın diğer mahalleye dönüşen köylere de yapılmasını istiyoruz.
Evet. Hı, tabii.
Muhtar arkadaşımız İsmail Bey müracaat etmiş. Büyükşehir Belediyesi de uygun bir yere güzel bir park yapıyor. Büyük bir şekilde diyor efendim. Efendim şu karşıdaki arazimiz Muhammed Bey gösterir misiniz? Bayağı arazi ekilmemiş efendim.
Hayır, burası çorak köy merası.
Çorak.
Mera mı efendim?
Mera, hayvanlar.
Mera hayvanlar için.
Hayvan.
Yani susuz diye mi çorak diyorsunuz?
Yok, susuz, meramda suyu var da ekim bitmez yani orada.
Neden bitmez?
Çorak tuzlu.
Tuzlu ya.
Ha, tuzlu.
Evet, yeraltı suları, yerüstü suları var ekin, evet.
Ya tuzlu. Bizim burada bundan 5-10 sene önce bembeyaz çorak bizdi zaten.
Çorak bembeyaz oluyor evet sayın izleyiciler.
Evet.
Şeyde de karşılaştık buradan.
Evet.
Şanlıurfa'nın Akçakale ve Harran ovalarında da karşılaştık. Orada hep drenaj kanalları açmışlar.
He.
O çorak şeylerin gitmesi için.
O bitti bizim burada, o bitti şimdi.
Gitti mi efendim?
Bizim burada da ıslah olabilir belki de ihtiyaç yok. Yani tüm bir arazi fazla kurak şeyleri, susuz arazi ekmiyor millet zaten.
Arazi fazla. Ekmiyor değil mi?
Yeraltı sularına ekiyor anca. İşte haliyle ceyran, mazot, şu bağlı.
Evet. Elektrik de çok pahalı değil mi efendim?
Evet, tabii.
Tarımda kullanılan elektrik, az önce onu da öğrendim.
Tabii. Hı.
Belkaya muhtarımız Süleyman Karaaslan arkadaşımız dedi ki 10 saat çalıştırdığımızda dedi 300 lira, 300 TL elektrik faturası geldiğini belirtti.
Tabii tabii 30 lira doğru.
Yani çok yüksek
2 milyar gelir bir eve, 3 milyar gelir
O 30.
değil mi?
bize.
Evet.
Bizim bu ay 8 milyar elektrik parası geldi bana kuyuya.
Senin kuyuya 8 bin lira.
Heh, 8 bin lira.
8 bin lira, evet.
He.
Milyon artık eskide kaldı.
Milyardı.
Eskiden şimdi 1000 lira oldu. 8 bin lira sayın izleyiciler.
Şimdi 8 bin lira.
Yani 8 milyon.
Ha. Şimdi girdiler fazla girdiler.
Vatandaşımızın anlayacağı şekilde anlatalım biz gene.
Mazotudur, gübresidir.
Kaç dönüm arazi suladın o 8 bin liradan?
Vallahi 300 dönüm falan sulandı.
300 dönüme yakın arazi. Buğday değil mi efendim? Buğday, evet.
Buğday var, yeşil mahsul var, hepsi var. Yoncası var, patates var, ha, tabii patates var, havuç var.
Her şey var. Yonca da ektiniz. Hayvancılıkla yapıyor. Patates de ektiniz. Evet. Buğday fiyatları ne kadar olmalı efendim? Size soruyoruz. Üretici bir çiftçi olarak.
Buğday kaldırmıyor buğday,
Buğday fiyatları.
Vallahi buğday
kaldırmıyor.
Taban fiyatı açıklamadı daha devletimiz.
fazla fazla ben ekmiyorum buğday da tabii en azından
Kaç dönüm ektin?
1 lira olması lazım aslında.
en azından bir o 1000 lira olması lazım.
1 lira, 1 lira olması lazım.
Ha, 1000 lira.
Evet sayın izleyiciler.
Çünkü girdiler fazla yani.
Yeni Türk lirasıyla 1 lira fazla da değil arkadaşlar.
Ha, ha.
Aslında yani buğday üreticilerinin yüzü gülmesi için 1 lira olması lazım.
En azından 1 lira olmalı. Ha, tabii.
Tabi burada tüketicilerimizi de düşünmek zorundayız.
Tabii.
Büyük şehirlerde yaşayan insanlarımız, vatandaşlarımız. Temel gıda maddemiz ne efendim?
Tabii ekmek de düşünmek lazım. He, temel gıda.
Ekmek. Ekmek olmazsa insanoğlunun karnı doymuyor. O nedenle aslında devlet desteğinin artması lazım.
Şimdi 1500
Yani buğday fiyatları arkadaşlar, Ziraat Odası Başkanımızın bir tanesi de 800 liranın üstünde açıklanmasını istiyor. 800 liranın altında açıklarsa çiftçilerimiz zarar eder diyor. Biz de bunun ortasını bulmak istiyoruz.
tabii.
850 kuruş olmasını istiyoruz. Artı devlet desteği de var.
1 lira olsa iyi de.
Yo, geçen yıl zaten 750-800 canım.
<laughs>
Bu sene artırırlar.
780 kuruştu geçen sene değil mi efendim?
Evet, tamam ha tamam tamam.
İşte bilmiyoruz ne kadar artırırlar.
İşte hadi işte 901 civarında
Yani biz aslında normal çiftçimizi düşünecek olursak yani bunun standartı aslında bana göre, ben de çiftçi çocuğuyum, 1 lira olması lazım.
Kimse
olması lazım.
buğday kimse ekmiyor
Değil mi efendim?
Ama bir de işte ekmek yiyenleri düşünecek olursak işte
da satmıyor da.
Ekmek yiyenler de düşünecek olursak hadi 100 kuruş düşelim, 900 kuruş olsun sayın izleyiciler.
o ha 900 olsun. Ama bunda devlet biraz destek daha artırması lazım.
Doğru söylüyor. İşte onu diyorum.
Hı.
Mesela buğdayda teşekkür ediyoruz. Bizi yani dikkate aldılar araştırmacı gazeteci olarak. Buğdayda pamukta biz ton başına 550 kuruş veriyordu devlet, 550 lira. Şimdi ton başına 650 liraya çıktı. Önümüzdeki yıl 650 liradan alacaklar. Yani bir ton pamuk üretti, 650 lirada devletimiz ona katkı sağlayacak.
Hı.
Ton başına çok güzel. Biz buğdayda da desteğin artmasını istiyoruz.
Tabii tabii tabii.
Değil mi efendim? Ne kadar alıyorsunuz ton başına buğday?
Tabii tabii.
Ton başına burada işte 30-500 kilo falan olur şey, degarına 500 kilo.
<laughs> Ton yok ki ya. Ton yapmadık da almadık.
500 kilo onu standart verdi. Kaç lira veriyor ona?
İyi yani.
500 500 kiloya.
Ya şimdi dagara bir şey vermiyor. Gübresi, mazotu bir 8 lira 10 lira o kuruşun para veriyor. Yani onda bir şey yok.
Yani yetersiz.
Anlamıyor. Çok çok getir.
Yetersiz, evet.
Çok cüzi yani.
Yetersiz.
Çok cüzi.
Evet sayın izleyiciler, biz buğdaydaki desteğin mutlaka devlet desteğinin artırılmasını istiyoruz.
Çok cüzi.
Nasıl pamukta artırıldıysa ton başına 100 lira arttı sayın izleyiciler.
Ha, bak.
Biz buğdayda da mutlaka artırılmasını istiyoruz. İşte biz niye araştırmacı gazeteci? Vatandaşımızın gözüyüz, kulağıyız, her şeyiz.
Hı hı hı.
Yani biz ne yapıyoruz? Geliyoruz, her şeyi yerinde görüyoruz. Çiftçimize soruyoruz, çobanımıza soruyoruz, esnafımıza soruyoruz, memurumuza soruyoruz.
Tamam. Tabii.
Ne yapıyoruz? Vatandaşımızın beklentilerini hükümete ve kamuoyuna, yetkililere duyuruyoruz.
Bir de şöyle buğdayda arpada 40 kuruş, buğdayda 50 kuruş var ama bizim bura tüm malcı olduğu için satışı az.
Evet. Hayvancılık. Evet.
Satmıyoruz biz yani.
Evet.
Ha, satmadığımız için o destekten bir şey almıyoruz.
Evet. Ama hayvancılık iyi. Dün bir arkadaşımız dedi ki 12 baş hayvan götürdüm, kestirdim dedi.
Ha.
22 liradan almışlar et.
Ha, şu anda iyi. Şu anda iyi.
Yani 100 bin lira, 100 milyon. Şimdiki şeyle 100 milyon dedi. 100 lira, 100 lira, 100 bin lira diyelim biz şimdi. Değil mi? 100 bin lira dediğimizde vatandaş aa ne kadar düşük diyor.
Tabii tabii. Tabii.
100 milyon sayın izleyiciler. Yani 100 milyon eski parayla şimdiki parayla 100 bin lira. Değil mi efendim? 100 bin lira. Yani bir tane rahatlıkla bir ev alabiliriz. Değil mi?
Bir tane mi?
100 bin lira, 100 milyar
12 tane, 12.
Ha, 100 bin lira alınır, alınır.
alamaz mıyız? Evet.
Alınır.
Yani hayvancılarımız şu durumda 2 yıldır iyi durumdayız diyor. Ancak yine de yem fiyatları yüksek. Bak muhtarımın arkasında orada yemleri almış, düzmüş.
Tabii yem fiyatlar çok.
Torbası kaç lira efendim?
50 lira, 48, 49, 50, 50, 50, 50, 50 lira.
48-50 lira, 50 lira civarında yani. Bak yemin kilosu 1 liraya geliyor neredeyse sayın izleyiciler. Buğday 2 gelmiyor. Değil mi?
He, evet.
Buradan sizi takdirinize sunuyorum. Onun için biz diyoruz ki buğday üreticisi de devlet tarafından desteklenmeli diyoruz.
Arpa 600 lira, yem 1 lira yani. Al.
Efendim bu Ereğli ile sizin bu ileride iki tane de belde var kapanan. Otobüs sefer hattı var değil mi? Onların var dedi.
Var, var, var.
Burada o konuda sıkıntınız yok.
Yok, yok, ulaşım sıkıntımız yok.
Ulaşım sıkıntınız.
Aynı.
Hem Demirci ile hem Belkaya muhtarımızla görüştük sayın izleyiciler. İki arkadaşımız da bizlere çok teşekkür etti. Çünkü işte mahallelerini, mahalleye dönüşen beldeleri ziyaret ettiğimiz için oralar beldeydi biliyorsunuz.
Tabii.
Hizmetin daha önce ve etkin olması lazım. Çünkü belediye iken orada bir dünya görevli vardı. Ama şimdi tek bir muhtar var.
Tabii canım. Tabii.
Başka bir şey yok. Burada da kim var? Yine burada da mahalle muhtarımız var.
Bu da muhtar var. Muhtar.
İsmail Karpuzcu. Evet, bu dönem mutlaka bu mahalleye dönüşen köye hizmet yaptırmalı. Çünkü iki oy farkla seçilmiş.
Tabii.
Durumu biraz sallantıda, kritik değil mi efendim?
<laughs>
Biz de işte araştırmacı gazeteci olarak İsmail Karpuzcu muhtarımızı destekleyeceğiz. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Var.
Var, güzel. Çocuk parkımız var mı? Çocuklarınız, torunlarınız var gördüğümüz gibi.
İşte çocuk parkı yoktu, yapılıyor.
Yapılıyor. O da yapılıyor değil mi? O parkın içerisine yapılıyor.
O, he. Okulun önüne bir şey koydulardı. Onunla uğraşıyor çocuk.
Evet. Nüfusumuz ne kadar efendim muhtarım?
Ha. Nüfus işte 300 civarında.
300. Kaç hane var?
55-60 arası.
55 ara. Yaylalarınız da var diğer vatandaşlar.
Yok, yaylamız yok bizim.
Yaylanız yok.
Az bir yayla var.
Evet. Bir de şunu açıklayalım. Burası daha önceden Oymaklı'dan ayrıldı değil mi? Kaç yılında ayrıldı?
Oymalı.
Oymalı.
1979 yılında.
1970, çok uzun yıllar önce burası sayın izleyiciler ayrılmış. Karapınar'a bağlı Oymalı mahalle köyünden ayrılmış. Orası da şimdi mahalle oldu. Ancak işte görüyorsunuz burası gelişmeye uygun bir yerde konumda muhtarımın mahallesi Kuzukuyu. Niye? Ana yol üzerinde sayın izleyiciler. Aynı zamanda bu yol Ereğli ile Aksaray'ı birbirine bağlıyor. Doğru mu efendim?
Ankara'ya.
Kestirme.
Doğru.
Artı Emirgazi ilçesine giriyor. Değil mi?
Ankara'ya bağlıyorlar.
Ankara'ya bağlıyor, evet. Kısacası Ankara'ya diyelim ama ilk önce Aksaray var.
Karaman'dan kalkan Ankara'ya gidecekten buradan gidiyor.
Evet. Burası önemli bir konumda. Onun için muhtar arkadaşımızın da mahallesinin örnek mahalle olmasını istiyoruz.
Yol eskiye hiç dayanmıyor.
Çünkü bu ya bahsettiğimiz karayolu muhtarımızın mahallesinin ortasından geçiyor. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Aylık ödeneklerimiz yeterli mi efendim?
Aylık ödeneği yeterli bizim için. Şimdi biz fazla şey.
Emeklisin değil mi?
Emekli.
Emeklisin. Muhtarım emekli. Maddi durumu da iyi sayın izleyiciler. Buna zaten muhtarımız gördüğüm kadarıyla parası için girmemiş. Hizmet amacı değil mi?
Tabii.
Hizmet amacı. Biz işte böyle muhtarlığın görünüş olduğunu belirtiyoruz ve Konya Ereğli Kuzukuyu Mahallesi Muhtarı İsmail Karpuzcu'ya da Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.